Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ulaş Demir. Bugün sizlerle C S G O Strong'a kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Ve ben de Doğukan.
Bugün yanımda Doğukan var. Doğukan hoş geldin.
Hoş bulduk kanka.
Ee, site sahibiyle konuştuk. İlk videoyu çok beğenmiş ve şimdi ikinci bir video istiyor. Aynı zamanda bazı değişiklikler yaptı. Biliyorsunuz her üye olan kullanıcıya yüz balans veriyordu. Bundan sonra yüz on balans veriyormuş. Aşağıda linki bulunuyor. Oraya tıklayarak siz de bu siteye girebilir ve yüz on bedavadan balans alıp oynayabilirsiniz. Şansınızı deneyin, kolayca bıçak alınıyor. Ve
Aslında C S G O Strong nokta com.
evet arkadaşlar, <laughs> sponsor falan. Ee, bu arada siz yokken birazcık oynadım ve otuz iki bin altı yüz on bir coin'e kadar geldim. Şu an yaklaşık dört beş tane bıçak çekebiliyorum. Ama video için bunu yapacağım. Umarım videonun sonuna kadar otuz iki binin altına düşmem. Aynı zamanda siz de böyle kazanmak istiyorsanız açıklama kısmında linki var. Şimdi başlıyoruz kanka. Nereye gireyim?
Hadi bak. Kanka bak şimdi. E, Rainbow bence siyah. Ben siyah attım.
Bence, bence yeşil. Bence yeşil. Giremedim ama yeşil bence.
Ben siyah girdim ama.
Giremedim ben. Sitede bir de takılma oluyor ya şeylerde, rolling'de.
Aha. Hadi siyah.
Ulan keşke girseydim diyecektim de gelmedi. Be, kırmızı.
Hadi be. Gitti yüz coin. İyi az girmiştim ben.
Neyse. Neyse şimdi. Bak ne yapıyorum biliyor musun?
Ne yapıyoruz?
Düşük oynayıp yedi yüz oynayacağım. Kazanırsam bir daha yedi yüz <laughs> oynayacağım. Siyah oynayacağım bu sefer. Kısacası kazancım da kaybım da olmayacak. Bir daha abi otuz iki bin az para değil var ya. Sitede uf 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 ne biçim şeyler var. Bıçaklar var. Bakar mısın abi?
Ya yani birader.
otuz iki bine ne kadar bıçak var bakar mısın? otuz iki bin, otuz iki bin. Abi karambit var. Ah ah. Sikerim videoyu kapatıyorum ben, karambitlerimi alıyorum.
Hadi arkadaşlar görüşürüz.
<laughs> Görüşürüz arkadaşlar.
Ben karanlık olsun.
<laughs> Hadi abi kırmızı.
Hadi, hadi yeşil, yeşil.
Hadi baba. Dem baba.
Siyah. Lan, lan.
İşte bu. Ulaş abi.
Bir kırmızıya basmamıştım ya.
Şimdi hepsini girip karambit alacağım üç dört tane daha. <laughs> Kanka dur. Ee, ne yapsak? Bir daha kırmızı gelir mi sence? Gelmez bence.
Kanka bence kırmızı gelir. Ben kırmızıya girdim ya.
üç yüz kırmızıya girelim.
Ama yüz, yüz tane de şeye attım yani. Yeşile attım.
Yeşil iki bin basıyorum lan.
Harbi mi?
Evet.
Manyak mısın oğlum?
Hadi.
Dön.
Abi.
Bence şu an son şeyleri kabul ettiği için böyle takılıyor.
Site, siteye çok DDoS falan atılıyordu. Ondan sonra düzel...
Hadi yeşil. Hadi be birader. Gitti. Kırmızı gelsin. Çok güzel.
Tamam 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 tamam.
Tamam, tamam, tamam.
Moralim düzeldi. otuz iki binle başladım videoya. Şu an otuz bir bin beş yüzüm var. Şu an kötü değilim açıkçası. Çok mutluyum.
Bence şimdi yeşil.
<laughs>
Bak vallahi yeşil.
Varını yoğunu sat, çoluğu çocuğu sat.
Çoluğunu çocuğunu sat.
Çoluğunu çocuğunu satıp gir kanka falan böyle.
Yeşile bas. Ben, ben basıyorum sekiz yüz basıyorum yeşile.
üç yüz on sekiz bastım. üç yüz on sekize ne kadar geliyor? Yaklaşık dört bin falan geliyor kazanırsak.
Ben sekiz yüz bastım.
Ee, arkadaşlar şimdi...
Bana sekiz bin, ne sekiz bin, on bin falan geliyor. on binden fazla geliyor.
Şu an gerginim.
Hadi.
Şu an ne siyah ne kırmızıya bastık.
Hadi.
Sadece yeşilden beklentimiz var.
Yeşil. Yeşil. Hadi.
Hadi.
Ben çocuğumu bastım yeşile.
Hmm. <laughs> Beyler biraz borç verir misiniz? Kızımı geri alacağım. <laughs>
Hadi. Hadi.
Kaçtı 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 kaçtı.
Abi.
Siyah.
Ya.
Ama şimdi bu sefer bu sefer yeşil. Bu sefer yeşil.
Ben oynamıyorum artık.
Neden?
Videoya kalmayacak. <laughs>
<laughs> Kendi coinlerini bitirdin mi? Bıçaktan dönüştürdün coinleri.
Hayır. Oğlum o kendi paramla verdiğim şeyi olaya hemen bitirmem ben.
<laughs> Bekle dur.
Bitiremem.
Bu sefer yeşil.
Ama yeşile bir beş yüz gireceğim.
Bu sefer girdim. otuz bin girdim, rahat ol.
Ne?
Ne oğlum, para para var.
Yeşile otuz bin mi bastın?
Ama kazanırsam çok fazla gelecek. Bir de öyle düşün.
Sen ciddi olamaz. Ya nereye basmışsın salak, yazmıyor hiçbir şey ama.
<laughs> üç yüz on yedi bastım. <laughs> Korktun ama değil mi? Kabul et. Senin paran olmasa da bir korktun.
Hadi! Az siktir. <laughs> Abi!
Bu sefer bu sefer yeşil. Varını yoğunu bırakıp çolu, çoluğunu çoluğunu çocuğu sat kardeşim, gir buna.
Çoluğunu çocuğunu sat. Tamam mı?
Tamam.
Bas yeşile.
Bastım yeşile.
Bak varını yoğunu sat.
Bastım.
Abi çok heyecanlı. Ben de bastım. beş yüz bastım.
Hadi. Hadi.
Bin, bin de kırmızıya bastım. Hadi. Siyah gelmesin de.
Siyah gelsin inşallah.
Aa, lan sen de kaybediyorsun gerizekalı.
Olsun. <laughs> Abi bu sefer yeşil zaten, rahat ol.
Hayır. Hadi abi.
Kardeşim sıkma yani, rahat olsana sen.
Gelsin yeşil gelsin, o da olur.
Hadi abi. Hadi.
Hadi hadi geliyor.
Hadi.
Hissediyorum gelecek. Kırmızı. Yes! <laughs>
Lan üç bin basmıştı siyah. <laughs> Abim. Burada saçımı falan kestirdim. Videoda çok garip duruyor saçım. Neyse. Şimdi abi bu sefer
Bak. Çoluk ve çocuk. Yeşil.
bastım. Hadi. Abi adam üç bin, üç bin dört yüz girdi, kesin yeşil geliyor. Kesin. Açık ve net.
Hadi bakalım.
Adam beş ya kaybettik ya abi. Adam diyecek çok bastılar yeşile.
Hadi bakalım.
<laughs> Hadi.
Hay hay hırs gibi.
Ulan elim titriyor şu an var ya, ciddi ciddi.
beş bin bastım. beş bin. Çoluğumu çocuğumun rızkını ananı sikeyim. Allah kahretsin. Hii. Gitti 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 gitti.
Yapayım mı lan megawattlık? on bin basacağım. Bu sefer yeşil gelecek ama. İddiaya da varım.
Yeşile mi on bin? Kanka emin misin?
Ne yapsak?
Ben siyah bastım açıkçası.
Baba tehlikeli bir gol.
All-in yapıyor mu? All-in yapıyor mu?
Baba tehlikeli bir gol. İzle şimdi. İzle şimdi. Get res. Get res.
Hadi gelirse var ya ben, ben de zenginim ki. Lan siyah gel bari. Abi gitti gitti. <laughs> Çoluğum gitti çocuğum gitti.
Şey geldi aklıma, kumarda karısını kaybeden adam var ya. <laughs> Emekli albay. Gitmiş kaybetmiş amına kodum. Bak. Bu sefer
Üçüne de bastım.
bu sefer yeşil gelecek. Hadi bin de kırmızı basayım. Son son bet.
Üçüne de bastım. Yalnız bir yeşil gelirse uçuşlardayım. Back to you.
Abi çok gerginim. Çok gerginim.
Hadi yeşil. Yeşil. Yeşil de bak güzel. Yeşil de. Lan. Yeşil. Allah belanı versin. Allah belanı versin.
<laughs> Bu sefer kimi kaybetti?
<laughs>
<laughs> Çoluğumun çocuğunun rızkını kaybettim falan diyormuş. Abi bu videoda yeşil çıkaracağım ben, tamam mı? Yeşil çıkaracağım. Bu video kapanmayacak.
Aa, bu videoda aynen yeşil çıkartıyoruz hadi.
Bu, bu videoda yeşil çıkartıp zengin olacağız. Görün. Kolay yoldan nasıl zengin olur? Kesinlikle üniversiteye <laughs> gerek yok. Tek bir oyununuza bakar. Balon <laughs> onu yeşile bas. Tabii kaybederseniz çoluk çocuğun kaybı bizden sorumlu değil.
<laughs> Çoluğunuz çocuğunuz.
<laughs> Bak kırmızı gelecek, görürsün.
iki bin bastım yeşile. Ya ananı sikeyim be.
Belki kayma olmuştur. Kırmızı değildir. Yeşil falan olma ihtimali yok mu? Abi. Düşünüyorum şimdi. Kaç tane kırmızı geldi? Kırmızı.
Siyah bak, siyah kaç bastım.
Bu bu el bu el kırmızı gelme imkanı yok.
Siyah bak kaç bastım. Helal. Hadi. Yeşil gelmesin de.
Yeşil gelsin. Yeşil gelsin var ya, videoyu kapatıyorum, bıçakları çekiyorum, kanalı da bırakıyorum. <laughs>
Hadi siyah. İşte bu be. Sokarlar.
on beş bin oldu.
Aa.
Kazandım da yani yeşil gelmedi.
Aa.
Ona çok. Bu sefer yeşil bak. Bu sefer kesinlikle yeşil.
Bu sefer kesin yeşil.
Kesin yeşil. Kesin.
Kesin yeşil.
Arkadaşlar bu arada bizim iddia taktiklerimiz <laughs> oldu.
Evet arkadaşlar, dogukanbet nokta com.
Bu arada Ulaş Fest adresinden de bet oynayabiliyorsunuz falan diyor. Abi siz de bu arada kendi coin'inizi alın, şansa deneyin. yüz basarsanız iki yüz kazanırsınız.
Aynen.
iki yüz basarsın altı yüz kazanırsın.
Öyle öyle Furkan'ın arkadaşı ilk bir milyon yapmıştı. Binle başlayıp çocuk.
Abi Doğukan şahit. Dün dört yüz bastım. Yemin ediyorum bayonet aldım.
Hadi. Yeşil. Yeşil de bak güzel. Aaaa! <laughs> Ya ananı sikeyim, beş mi gitti?
Kanka Rainbow. Rainbow. Siyahta bu sefer.
Bu sefer <laughs> yeşil bence. <laughs>
<laughs> Ya oğlum yeşili aklıma sokma amına koyayım. Bence siyahta.
Abi ne yapacaksın biliyor musun? Yeşile her el beş yüz atacaksın.
Aynen.
Unutacaksın.
Aynen birader şey gibi yani.
Hani borsaya para yatırırsın, unutursun ya, o para pa- bitmiştir artık, unutacaksın, onun gibi. Gelirse gelir abi. Ne böyle yeşil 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 diyoruz. Yeşil de gelmiyor, kırmızı da gelmiyor o zaman.
Ben bu sefer siyah bastım sadece. Siyah kalk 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 ananı sikeyim. Allah belanı versin.
Ne yapalım? Dur.
Beyler benim kumarım biter. İyi akşamlar. <laughs> Sen de bizi mi koparıyorsun anlamıyorum ki.
<laughs> Herkes kendi payının.
Ben yeter, oynamıyorum daha fazla.
Ben ben bir iki el daha oynayacağım abi. Çünkü e, şu an coin'imi bitirdikçe bitiriyorum. Al lan kırmızı. Hadi abi. Videoya bitiyor ya şey oluyor. Hadi abi.
Hadi abi. Hadi abi.
Dünkü dünkü bayoneti bastıktan sonraki hali bu. Hadi abi.
Hadi abi.
Hadi abi.
Hadi. Hadi yeşil.
Hadi abi.
Hadi.
Ne yeşili, kırmızı kırmızı.
Lan yeşilden daha fazla kar edersin. Kırmızı da olur, ben kırmızıya da bastım. Ananı sikeyim. Benim bastığım şey kazanmıyor. Oğlum yapmıştın. Kanka bu sefer yeşil. Bak çoluğunu çocuğunu bas. Yeşil. Ben basıyorum, giriyorum yeşile. üç bin girdim. Bas yeşil.
Lan sıfırım ben, sıfır.
Bak. Ne? <laughs> Dur şu oyun bari benim bitsin.
<laughs> Bütün mal varlığım bitti abi.
Hadi yeşil.
Kapatın kanalı. <laughs>
Yeşil. Yeşil. Bir şey olmaz oğlum, kazanırız.
Ne kazanırız? Oyunun başından beri basıyoruz yeşile.
Yeşil.
<laughs>
Allah seni kahretsin. Böyle renk olmaz olsun amına koyayım.
Neyse arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar aynen gidin artık.
Bu, bu, bu şeydeki sitedeki ikinci <laughs> video.
<laughs>
İkinci defa her şeyi kaybettim. Ama bir dakika bir dakika. Ben bayonet kazanıp onu çevirmiştim ciddi ciddi.
Back to you.
O yüzden mutluyum. Neyse. Kendinize bakın. Hoşçakalın, videoyu beğenseniz like atmayı unutmayın. Aşağıda linki var. <laughs> Doğukan'ın da kanalında <laughs> şu an, şu an like atıyorsunuz arkadaşlar.
Şu an kapattım gözlerimi arkadaşlar. Like atıyorsunuz.
<laughs> Bu arada Doğukan'ın kanalında da başka bir video olacak.
Ben niye sen duruş yapıyorsun?
Gene bu sitede oynuyoruz. Mutlaka izleyin. Görüşürüz.